Merhabalar, hoş geldin. Ne güzel. Hoş geldin, sefalar getirdin Yiğit. İyi ki geldin. Yani bugün e, iyi ki kanalımızı ne diyelim şöyle demek istedim aslında. Keşfettin. İyi ki bizi buldun. Hoş geldin, sefalar getirdin Maviş. Teşekkür ediyorum. Maviş sen zaten ev sahibisin. Bir kere şey diyeceğim, seni bir iki kere gördüler. Ben de çok seviyorum ya Maviş. Aysima abla geldim demiş. Hoş geldin, sefalar getirdin. Artık şöyle söyleyeyim, seni sormuşlardı. Fadime yok mu falan. Ben dedim müsait değildir. Müsait olunca görürse zaten hani işi de yoksa gelir demiştim. Gözleri seni aradılar yani bir önce. Ben biliyorum ama müsait değildir, bir şey yapıyordur. Sonra Aysima, Maviş artık böyle ev sahibisiniz. Yani siz böyle bir şey sorarlar. Ben burada değilim, karşıdayım diyelim. Siz cevap veriyorsunuz zaten. Teşekkür ediyorum o yüzden. Bak yine on dört kişiyiz. Arkadaşlar çatıda beklemeyin. Bir yayını beğenin. Kanala abone olarak destek olun. Yiğit o kadar uğraşıyoruz ya. on yedi kişi olmuş biliyor musun? Sadece. Yani sabahtan beri bak. Saat on yirmide açmışım yayın. Sabahtan beri nacizane baktığımda on yedi kişi olmuş işte. Bir de sekiz kişi olmuş. Zaten on kişi sen olmuştun. Yani farklı farklı kişiler değil. on kişi zaten sekiz on tane sen olmuştun. Teşekkür ediyorum. Yani çoğu çatıda bekliyor.
Olsun, biz her şeye rağmen onlar böyle bizi seyretsin. Ben çok iyi olacağına inanıyorum. Maviş bilir, inanmadığım şey, yani inandığım şeyi yaparım, öyle söyleyeyim. Başka konuşmayayım. Değil mi Maviş? Bak liseyi bitirdiysem bunu da şimdi üstüne durduk. Güzel oldu. Böyle bu zaman gelmesi gerekiyormuş demek ki. İnandığım şey inşallah, ben inanıyorum, olacak. Rabia abla da bana dua ediyor. Sizler de dua ediyorsunuz. O da destek oluyor. En azından dua ederek. Vallahi do he, dokuzu benim dostlarım zaten rica ettim. Çok teşekkür ediyorum. He, sıkıntı yok. Böyle ne zaman müsait olurlarsa gelirler. Önemli olan kanala abone olsunlar. Böyle bir canı sıkkınken bir girdiğinde zaten onlar da gördüğünde e, şöyle söyleyeyim. Bu internet ortamında sen de gördün. Kötüleri var, iyileri var. Böyle iyileri görünce gerçekten böyle bir şey var mı diye bir takip ettim iki hafta seni sessiz diyenler de vardı. O yüzden şu sessiz çatıda bekleyenlerin hepsine de bir şey demeyeyim ama onlar üstüne alınması gerekenler alınsın. Kötü olanlar, kötü niyetli, art niyetli buraya gelip kötü söz söyleyenler var ya, ben sözüm ola onlara. Şöyle patateslerimi soydum Maviş. Şükür bitirdim bu arada onları. Başka yok. Hepsi buradakiler küçükler, birkaç tane. Bunları akşama haşlayacağım. Sadece haşlanmış, hastayım, bir şey yemek istemiyorum ya, sadece haşlanmış patates yerim. Bence mısır hiç yapmayayım, boğazımda kalır. Ben zaten zor yutkunuyorum, mısır yaparım dedim ama bence hiç gerek yok. Sonra sizlerle inşallah hem ders çalışırım hem yayına bakarım. Yani mesajlarınıza bakarım. Hem böyle oturayım. Hem beni görsünler. İnşallah arkadaşlar eve internet aldığım zaman burada örnek veriyorum. Kızımın tableti var burada. Bozuk da onu da yaptırdım. Onun tabletinden açıp böyle görebileceğim. Ama şu an kapalı. Çünkü internet çekmiyor. Hani sadece orada çekiyor. Komşumdan geliyor bana. Ondan da Allah razı olsun. Öyle söyleyeyim.
Ya sizlerden özür diliyorum. Hiç yiyesim yok, böyle yiyemiyorum ya. Bir deneyeyim birazcık bakayım, peynir ağzıma atayım belki. Çünkü ben akşama kadar daha bir şey yemem biliyorum. Arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizden nacizane ben rica ediyorum. Gerçekten şurada iki bin olmaya az kaldı. Lütfen e, kanala abone olup yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Az kaldı dediğim çoktan geçerdi. E, sabahtan beri yayın açık. Gerçekten bir yirmi dört kişi ise on dokuz, yani on taneye yakın bir şey. Yiğit'ten bu dokuz on tanesi. O yüzden şimdi sizden rica ediyorum, yüz yetmiş beş kişi var. Her gelen gerçekten kanalımıza iyi niyetle abone olup yayını beğense, izleyip burada yani zincire vurmayacağız. Kal demiyoruz. Ama destek verirsiniz. Sonra müsaitken bir bakarsınız. Sonra sizi sararsa gelirsiniz, sarmazsa gidersiniz. O da ayrı. Destek verirseniz yeni gelen arkadaşlar mutlu oluruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, Allah razı olsun. Sen böyle yazınca bu sefer kesin tanıdığıdır diyorlar ona göre. Bak şey için yazmışlardı bunu. Aysel'e demişlerdi. Kız, kız buradaydı bu şekilde, hani rica ediyor arkadaşlar, yeni gelenler kanala abone olup yayını beğenin diyor ya. Diyor ki kesin bu tanıdığıdır yani yazmış. Sonra böyle söylüyorlar ona göre. Yiğit Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hepiniz. Çok teşekkür ediyorum onlara. Gerçekten gördün. Aysel'i de görürsün akşam. Çok güzel insanlar. Meryem var, Eflal var. Hepsi geliyor. Alperen geliyor. Alperen daha küçük, okula gidiyor. Öyle çok küçük de var izleyen. Hepinizden Allah razı olsun. Ben de gerçekten sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum Yiğit Bey. Yok yani bunu e, sevmeseydin zaten kalmazdın. Ve e, hani diğer kişiler için diyorum. Nacizane Yiğit Bey de bugün geldi. Allah razı olsun. İlk kez geldi ama iyi ki gelmişsin. E, Modluk da iyi ki dediğim gibi olması gerektiği gibi senin gibileri bulmak lazım yapmak için. Aysel gibileri bulmak lazım. Maviş zaten Maviş benim canım, her şeyim. O zaten aynı sizler gibi, bir şey diyemiyorum. on yıldır benim bildiğim. Şöyle e, ben Maviş'i çok seviyorum. Ben herkesi öyle çok sevmem. Böyle kişilikli, karakterli, düzgün, hanım hanımcık, mülayim, naif derken e, şimdi bir insan ayna gibidir. Karşındaki e, de aksediyor derler ya aslında. Sen mesela şöyle söyleyeyim. O kanala gittin. Örnek veriyorum. Veya orayı da örnek vermeyeyim. Hani kalabalık kişileri, kitleleri düşün. Herkes kendi hitap edeni seviyor. Herkes kendi kendi gibi, kendine benzeyeni seviyor. Herkes kendinin gibi bulunan ortamlarda bulunuyor. Öyle söyleyeyim bunu. Ben Maviş'i çok seviyorum gerçekten. Demek ki ikimiz de böyle aynı bir kişilik karaktere sahip olduğumuz için, değil mi Maviş'im? Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ben hani gerçekçi düşüncelerimi söyledim. Kişi kişine kişiye sevdiğine benzer.
Yani aynı kendine benzeyen insanları. Yani şöyle düşünsene. İki zıt karakter olsa, iki zıt insan olsa zaten arkadaşlık olarak bile olmuyor yani. Bilmiyorum ya, çok hoşlanmadım deyip o insanla konuşmuyorsun. O insanın olduğu yere gitmiyorsun. Ama sevdiğin insana ya gel şuraya gidelim, ya gel buraya gidelim. O yüzden Maviş, senle çok böyle hayal ettiğimiz her şeyi yaparız inşallah. Ama bu sefer biz o denizin oraya kendi arabamızla gittiğimizde orada piknik yaparız. Daha kolay olur. Düşünsene böyle elimizde pazar arabasıyla taşıyoruz ediyoruz diyelim. Hani yapamıyoruz, zor ya, bir de dört çocuk. Dört çocuk, sen, ben. O ne güzel. Daha vallahi hiç kimseye de gerek yok Maviş. He, bu arada tabii ki orada da yayın açtığımızda da kocaman böyle ya da işte video izlediğimizde videoyu çekip paylaştığımız zaman kanalda videoyu yayınladık. E, o zaman yine hepsi şahit olacak. Yeri geliyor yayın açacağız, belki telefonumuzda internet olacak. Diyeceğiz ki "A bak Yiğit Bey de şahit olsun. Bugün günümüzde Aysel olsun, Gül olsun, Behruz hepsi şahit olacak. Ya evde internet yok diyeceğiz eskiden. O internet olmayan internetle komşudan uzaktan internete bağlanıp yayın açmaya çalıştık. O şekilde iki bine getirdik diyeceğiz. Bakalım inşallah çok bence çok çok güzel günler Rabbim gösterecek. Ben ona inanıyorum. O günde bugünlere baktığımızda ya maşallah diyeceğiz. Evde internet yok, bir şey yok bu şekilde. Vallahi maşallah, değil mi?
Evet Maviş, sen deyince bir ikinci büyük bardakta ıhlamur çayımı da içtim. İnşallah iyi gelir, şifa olur. Bütün hastalara Rabbim şifalar versin. Aleyküm selam Sabahattin Özdan. Hoş geldin, sefalar getirdin. Yiğit Reis, nasıl çıktın? Modluktan kendi kendine çıkılabiliyorsa helal olsun. Çünkü ben anlamıyorum. Birisi <laughs> birisi şey demişti bana. Abla beni mod yapar mısın? Mod yapar mısın? Mod yapar mısın defalarca. Sonra abla beni modluktan alır mısın dedi. Tamam dedim. Kurcalıyorum, kurcalıyorum, anlamıyordum. Bir şekilde kurcalayarak oldu. Sebahattin Bey, aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Lütfen rica ediyorum, naçizane küçücük bir şey. Yayınımızı beğenip kanalımıza abone olursan çok mutlu oluruz. Mert Fırat, aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Arkadaşlar böyle inşallah güzel güzel bir akımlı, hani böyle bizler de sizler de orada birbirinizi tanıyınca artık cevap veriyorsunuz. Mesela ben olmasam burada Maviş beni on yıldır biliyor. İnternet ortamından bile değil. O cevap verir. Yiğit'in bir fikri oluyor, beni yayını bugündür hep kaldığı için biliyor. O bildiği kadarla cevap vermiş olur. Bu da güzel bir şey. Değil mi Maviş'cim? Şimdi Maviş'ten bir şey isteyeceğim. <laughs> Tatlım <laughs> seni çok seviyorum. Şimdi öyle bir <laughs> ay konuşamıyorum, gülemiyorum. Maviş'ten bir şey isteyeceğim. Utanıyorum şimdi herkesin önünde demeye şimdi. Çok teşekkür ediyoruz. Mert Bey inşallah gelip gidiyor. Zaten ben biliyorum. Umarım kanalımıza abone olmuşsundur. Çünkü Aysel biliyor, diyor ki arkadaşlar çıkacaksanız olmayın. Bak o kıza çok üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Yani onu da çok seviyorum. Çünkü hiçbir çıkarı menfaati yok. Ona bile laf diyorlar. Ya benim iyiliğim için o kadar çok uğraşıyor ki ben görüyorum. İlk günden itibaren yayının hep var. O yüzden Allah razı olsun. Onu yüzüne de söylüyorum, arkasından da söylüyorum. Diyorum ki Aysel'cim, Bursa'da oturuyor çünkü. Ne zaman istersen böyle bir İstanbul'a geldiğinde burada görüyorsun beni diyorum. Olduğum gibiyim, nasıl yaşadığımı görüyorsun.
Rahatlıkla benim yanıma gelip kalabilir. Bunu söylüyorum. Onu da çok seviyorum çünkü çok iyi niyetli, güzel birisi. Ve ben böyle olanları seviyorum. Yani iyilerin arasından da bir de o iyi diye seçtiğimiz var ya, farklı yani gerçekten uğraşıyor, çabalıyor, üzülüyor. Arkadaşlar hadi diyor bir şeyler. Gerçekten çabaları burada gelip çatıda da altmış seksen kişi oluyor. Yeri geliyor bunlar böyle bakıyor, abla biz de varız demiş. <laughs> Ben şimdi daldım böyle onlara konuşuyorum ya. Öyle mesajları okuyor okuyor arkadan gidiyorum sonra. Yani çatıdan bakıyorlar, hem bana saygısızlık, hem Yiğit Bey'e saygısızlık, hem Maviş'e saygısızlık, hem Aysel'e sa- saygısızlık. Onlar burada uğraşıyor. Selahattin Tuna öyle güzel kalbimde, gönlümde bazen bazı kişiler yer ediyor ki. İşte o yüzden sen de varsan kanala abone ol, yayınımızı beğen, bize destek veriyorlar. Onlar baştan beri uğraşıyorlar, çabalıyorlar. Çok fazla ki bir çıkar menfaat yok ki ona da laf söylüyorlar. O yüzden İnşallah sen de abone olursun. Art niyetli kötü insanlar çatıda bekliyor sadece. Anladın? Behruz var mesela, Azerbaycanlı Gülo var. Bunları hep saydık. Yiğit Bey hepsini de gördü. Bu sabah geldi. Hepsini de gördü. Bir Aysel'i de akşam görecek. Sanırım Mavişimizin işi var. Değil mi Maviş, burada değilsin bir tanem şimdi. Hoş geldin Filiz. Ne zaman müsait olursanız arkadaşlar böyle hani sizlerin de işi vardır, gücü vardır. Yaparsınız sonra canınız sıkılır. Hani dersiniz ya, ya böyle sevdiği insanın yanına gitmek istiyor insan. Kimi kahveye, kimi bir yere, herhangi bir yerlere gidiyorlar. İşte öbürleri de evde vakit geçiren böyle güzel, hoş sohbetli güzel yerler oldu mu? Bildiğin gayet güzel sosyal bir ortam, arkadaşlarla buluşmuş olunuyor. Bak görüyorsun. Gülo işte Behruz'la, Behruz Gülo'ya nasılsın? Hep bir, böyle bir güzel, hoş diyalog, sohbet ortamında oluyor. Gayet güzel böyle seven, müsait olan her zaman gelebilir. Görüşürüz Selahattin Bey. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah giderken şöyle kanalımıza bir abone olup bir de yayını beğenerek giderseniz mutlu olurum. Ne zaman müsait olursanız, ne zaman canınız bir ya şöyle güzel insanlarla bir arasına karışım canım sıkılıyor derseniz her zaman gelebilirsiniz.
Yiğit, şöyle bir on dokuz kişi var gözüküyor. Bir kapatayım, tekrardan açayım hemen.